Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün belirsiz integralde integral alma yöntemlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ikinci kurala bakıyoruz. Bu şekilde verilen integrallerde arkadaşlar fx eşittir u dönüşümü yaparsak çok rahat bir şekilde sonucu bulacağız arkadaşlar. Fx'e u dediğimizde türevlerini alıyoruz arkadaşlar. F'in türevi x dx eşittir du. Yerlerine yazdığımızda ne gelecek arkadaşlar? U üzeri n du gelecek. Üzerine bir arttırıyoruz. U üzeri n artı bir bölü n artı bir artı c bize cevabı verecek arkadaşlar. Şimdi örneğimize geçiyoruz. Burada arkadaşlar e, x kare artı bire u dersek eğer, şimdi her iki tarafın türevini aldığımızda iki x dx neyi verecek arkadaşlar? Du'yu verecek. E benim elimde x dx olduğu için yalnız bırakıyorum onu. X dx eşittir du bölü iki arkadaşlar. Şimdi bulduğumuz ifadeleri yerine yazalım. İntegral u üzeri üç çarpı ne gelecek arkadaşlar? Du bölü iki. Şimdi arkadaşlar üstü bir arttırıyoruz. U üzeri dört bölü o sayıya bölüyoruz. Çarpı bir bölü ikimiz de var. Ne gelecek arkadaşlar? U üzeri dört bölü sekiz bizim cevabımız olacak. Yani cevabımız e, x kare artı bir üzeri dört bölü sekiz artı c'dir arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz. Şimdi bir de sen dene kısmına geçtik. E, x artı üçe u diyoruz. X artı üç eşittir u. Her iki tarafın türevini alıyoruz. Dx eşittir du. Buradan ne geldi arkadaşlar? İntegral u üzeri beş du. Yani cevabımız u üzeri altı bölü altı artı c. U'yu da yerine yazarsak cevabı göreceğiz. İkinci soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar iki eksi x'e u diyelim. Her iki tarafın türevini aldığımızda eksi dx eşittir du. Buradan dx ne gelir arkadaşlar? Şöyle yazalım du. Buradan dx ne gelir? Eksi du. Şimdi yerine yazarsak ne gelecek? İntegral u üzeri dört eksi du gelecek. E ne yapacağız arkadaşlar? Buradan integrali alırsak eksi u üzeri beş bölü beş artı c cevabımız olacaktır. E yerlerine yazarsak da u'yu cevabı görüyoruz. Üçüncü soruya bakarsak arkadaşlar integralin eşiti nedir denmiş arkadaşlar. Burada x artı üç gördüğümüz yere u kare yazıyoruz. Her iki tarafın türevini alıyorum. Neden u kare yazdık arkadaşlar? Köklü bir ifade olduğu için her iki tarafın türevini alıyorum. Dx eşittir iki u du'dur. Şimdi yerine yazıyoruz. X artı üçe u kare dediğimden kök dışına ne çıkar arkadaşlar? U çıkar. Çarpı iki u du. Buradan ne gelir arkadaşlar? İntegral iki u kare du.
E, integralini alalım arkadaşlar artık bu ifadenin. Ne gelir arkadaşlar? iki u küp bölü üç artı c gelecektir. E, u dediğimiz ifade nedir peki arkadaşlar? Şuradan buluyoruz hemen onu da, u eşittir kök x artı üçtür arkadaşlar. E, yerine yazarsak ne gelecek? iki çarpı, buranın küpünü alırsak ne gelir arkadaşlar? X artı üç çarpı kök x artı üç bölü üç artı c gelecektir. Bu soruyu direkt kök x artı üç eşittir u şeklinde dönüşüm yaparak da yapabiliriz arkadaşlar. Dördüncü soruya bakıyoruz. Burada yine üç x eksi bire u kare diyorum. Buradan ne gelecek arkadaşlar? üç dx eşittir iki u du. Buradan dx eşittir iki u bölü üç du geliyor. Yerine yazalım. İntegral u çarpı iki u bölü üç du. Ne gelir arkadaşlar? iki bölü üç u kare du. İntegralini alıyorum artık. iki çarpı u üzeri üç bölü üç çarpı üç artı c. E bu da nedir arkadaşlar? U küpü buluyoruz. U buradan neydi arkadaşlar? U eşittir kök üç x eksi bir. Buranın küpünü alırsak ne gelir arkadaşlar? iki çarpı e, üç x eksi bir çarpı kök üç x eksi bir bölü dokuz artı c. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Burada da arkadaşlar x kare artı bire u diyor, u kare diyorum. X kare artı bire u kare diyorum. Her iki tarafın türevini alıyorum. iki x eşittir iki u du. X'ler şey ikiler birbirini götürür. X eşittir u du gelir arkadaşlar. Şimdi verilenleri yerine yazalım. Şurada arkadaşlar x çarpı dx'e u du yazıyorum. U kareyi de yerine yazarsam u diye çıkar arkadaşlar. U çarpı u du. Buradan ne gelir? İntegral u kare du. E peki ne gelecek arkadaşlar cevap? U küp bölü üç artı c. E peki u neydi arkadaşlar? Kök x kare artı bir'di. Kök x kare artı bir çarpı e, x kare artı bir bölü üç artı c.
Altıncı sorumuza bakıyoruz. İntegralin eşiti nedir? Arkadaşlar bu ifadeye u diyoruz. X küp artı üç x artı bir eşittir u. Her iki tarafın türevini aldığımız arkadaşlar üç x kare artı üç dx eşittir du. E peki arkadaşlar şu ifadeyi görüyorsunuz burada. Sadece üç ile çarpılmış hali. O zaman her tarafı üçe bölüyoruz. X kare artı bir dx eşittir du bölü üç. E verilenleri yerine yazalım. Yani bulduğumuz ifadeleri yerine yazalım. Ne gelecek? U çarpı du bölü üç. E bunun da integralini alırsak ne gelecek? U kare arkadaşlar. Buradan. E integralini alalım. U küp bölü üç çarpı bir bölü üç. Buradan u küp bölü dokuz sonucunu elde ederiz. Artı c. Yani sonucumuz neymiş arkadaşlar? U küp yani x küp artı üç x artı birin küpü bölü dokuz artı c'dir. Şimdi yedinci soruya bakıyoruz. Şu ifadeye u diyelim arkadaşlar. İntegral u çarpı şu ifadeyi bulmamız gerekiyor. X kare artı x eşittir u dersek her iki tarafın türevini alıyoruz. iki x artı bir dx eşittir du. E görüyorsunuz arkadaşlar bu ikinci ifade ne eşitmiş? Du'ya. U üzeri beş çarpı du. Bunun sonucunun nedir arkadaşlar? U üzeri altı bölü altı artı c'dir. E buradan da sonucumuz nedir? X kare artı x üzeri altı bölü altı artı c'dir arkadaşlar. sekizinci soruya bakıyoruz. Fx'e u diyelim. F türev x dx neye eşittir arkadaşlar? Du'ya eşittir. Bulduğumuz sonuçları yerine yazıyoruz. U üzeri üç çarpı du. Buradan sonucumuz nedir? U üzeri dört bölü dört artı c. Dokuzuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar. İntegralin eşiti nedir diye soruluyor arkadaşlar. Şu ifadeye u kare dersek fx eksi x eşittir u kare. Türevini alıyorum arkadaşlar. F türev x eksi bir dx eşittir iki u du. Hala şu ifadeyi bulamadık. Her tarafı eksiyle çarpıyoruz arkadaşlar. F türev x eksi artı bir dx eşittir eksi iki u du'dur. Şimdi arkadaşlar burayı da bulduk. Artık yerine yazıyorum. İntegral u çarpı iki u du. Eksiyi de en başa attım arkadaşlar. E buradan ne gelecek sonuç? Eksi iki çarpı u küp bölü üç olacak. Artı c. Peki arkadaşlar u dediğimiz ifade neydi? U eşittir kök Fx eksi x'ti. E benden buranın küpü yazılmamızı istiyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Eksi iki bölü üç kök içerisinde fx eksi x'in küpü artı c bizim cevabımız oluyor arkadaşlar. onuncu soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar iki x eksi bire u diyoruz. Eksi bire u diyoruz. Her iki tarafın türevini alalım arkadaşlar. Ne gelir? iki x çarpı ln iki dx eşittir du. Şimdi arkadaşlar ln ikiye aşağı atmam gerekiyor. Neden arkadaşlar? iki x dx eşittir du bölü ln iki olacak ve iki x dx'i bulmuş olacağım. Şimdi yerine yazıyorum. U küp çarpı du bölü ln iki. E sonucumuz ne olur arkadaşlar? bir bölü ln iki çarpı u üzeri dört bölü dört artı c cevabımız olacak. Yani u üzeri dört bölü dört ln iki artı c. dört ln iki ne olur arkadaşlar? Bu dördü yukarı atarsak ln ikinin dördüncü kuvveti olur. Yani ln on altı olur. Buradan da gördüğümüz üzere u üzeri dört bölü ln on altı artı c cevabımız olacak arkadaşlar. on birinci sorumuz kök x artı bire u diyelim arkadaşlar. Her iki tarafın türevini alırsak bir bölü iki kök x dx eşittir du. Ne yapacağız arkadaşlar? Bize dx bölü kök x lazım. O zaman dx bölü kök x'i bulalım. Kök x eşittir iki du olur. Artık bulduğumuz sonuçları yerine yazalım. İntegral iki çarpı u üzeri dört du. E buradan sonuç nedir arkadaşlar? iki çarpı u üzeri beş bölü beş artı c bizim cevabımız olacak. U dediğimiz ifadeyi yerine yazarsak cevabımız budur. on ikinci sorumuz. Burada da arkadaşlar şu köklü ifadeyi düzenlemek lazım. X kare eksi biri x eksi bir x artı bir şeklinde yazıp toplarsak bize iki x'i verecek. Yani şu integral içerisinde gördüğümüz ifade iki x artı iki kök x kare eksi bir neye eşittir arkadaşlar? Kök x artı bir artı kök x eksi bir eşittir. O zaman integrali şöyle yazalım. Kök x artı bir Dx artı integral kök x eksi bir dx'tir arkadaşlar. Burada x artı bir yerine u kare diyoruz arkadaşlar. Her iki tarafın diverjansını alıyoruz. Dx eşittir iki u du oluyor. E bulduğumuz ifadeler arkadaşlar yerine yazalım. İntegral iki u kare du olur. E peki bunun sonucu nedir arkadaşlar? iki çarpı u küp bölü üçtür. Artı c. E peki u'yu da yerine yazarsak sonucumuz ne gelecek? iki çarpı kök x artı bir üzeri üç bölü üç artı c gelecek. Aynı işlemi de burada yaparsak arkadaşlar sonucu bulacağız. Şimdi on üçüncü soruya bakıyoruz. Ln x'e u diyelim arkadaşlar. Burada her iki tarafın diferansiyelini alırsak ne gelecek arkadaşlar? Ee, bir bölü x dx eşittir du gelecek. E ne yapacağız arkadaşlar? Yerine yazacağız. İntegral u küp çarpı du. Buradan da sonuç u üzeri dört bölü dört artı c olarak bulunacak arkadaşlar. Şimdi son sorumuza bakacağız. Son sorumuzda da e üzeri x artı bire u diyeceğiz arkadaşlar. Her iki tarafın diferansiyelini alıyoruz. E üzeri x dx eşittir du olacak arkadaşlar. Yerine yazıyoruz. İntegral u küp du. Buradan da cevabımız u üzeri dört bölü dört artı c olarak gelecek. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.